Herkese selamünaleyküm dostlar. Bugün bir değişiklik yaptım. Güç zırhı modunda One Man Squad maçına girdim. Bakalım takımlar karşı neler yapabileceğim. Hep beraber şimdi izleyeceğiz. Göreceğiz. Yaşayacağız mı, öleceğiz mi? Bir kişi geldi. Hemen silah, hemen silah. Hemen silah. Tabii vermez. Çünkü niye? Ben cenabetim. Beni sevmiyor bugün. Evet, koskoca binadan silah yok. Adam fişeği aldı kaçıyor. Sizin oynayacağınız oyunun içine sıçayım ben, tamam mı? Sizin harbiden oynayacağınız oyunun içine sıçayım. Neyse biz kendimizi güçlendirelim abi. Ben bir toparlayalım seri bir şekilde. Kutumuzu yapalım çıkalım. Birader neredesin ya? Bir bit şu arkamdakilere bir uğrayayım bakayım. Arkamdan ses geldi. Geliyorum. Lan fişeği çalın. O, o fişeği sen bir unut. Sen o fişeği bir unut. Onu bir geç. Of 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 of. Avuka geç. Buradan geç. Keskin susturucu. Kamil gelecek mi daha oraya? Önümüze gelen yok. Kabus. Ben seni buradan çıkartmam, bilgin olsun. Eğer sürekli buraya geleceksen öldün yani kardeş. Kusura bakma ya. Gelenler var. Kardeşim hoş geldin. Mermileri bir alayım ben. Mermiler lazım bana biliyor musun? <clears throat> Şurada bir sargı dönelim.
Etrafa da bakalım çünkü bu push şimdi bir daha buraya düşerse büyük sıkıntı yani. Nerede? Ama buraya gelmeyecek herhalde o zaman. Bir yerlere gidip basalım derken atış geldi. Tamam, yakaladım seni, gördüm gördüm, hiç kaçma. Gene sensin bu muhtemelen, değil mi? Oğlum bir yüzümü kaşımama izin verdi. Yüzümü kaşıyacağım. Ama öyle izin vermiyorsun. Bitti yani. Şimdi bu daha gelemeyecek diye biliyorum. Değil mi? Daha gelemeyecek diye biliyorum ben. Şimdi adam arayalım. Sandıklara falan bir gidelim bakalım. Millet nerede? Aha. Şu yönden atış geldi. Burada birileri var. Gençler ne yapıyorsunuz ya? Kardeş sen bir git bakayım. Azaki'dir. Sen bir git Azaki'de oyna da gel. Bunun arkadaşları varsa muhakkak gelecekler. Yine de gel göster. Üstündeki geliyor mu? Şimdi şu puştu bekleyelim. Gelecek nasıl olsa. Tabii varsa dönüşü. Ses var. Geldi biri. Oğlum sen hayırdır ya? Sen bir git bakayım. Ses var. Lan. Nereden atıyorsun? Uçtu. Sen de bir git. Biri var. Geldi. Bu mermi bitmiş. Ya.
Ya.
En son beni lootluyordu. Oradan gitmediyse başka yere, orada bir yerde. Gittin lan pezevenk. Yatıyordur buralarda bir yerde muhakkak.
Beni tutlayıp gitti mi lan harbiden?
Yok amına.
Oğlum ne ezikleri ya. Gelin lan. Oo, şu lootumu ben bir geri alayım bakayım. Ohohoho. Gevşekler sizi ya. Ben şunlardan birine benim aklım vardı, onu alacağım. Şunlar galiba aklım. Şu M yirmi dördümü ben bir alabilir miyim? Geleceğim. Teşekkür ederim bebeğim. Aklımı da geri alayım. Şuradan ben geri geri alayım. Şuradan bir sürü adam gelecek abi. Bunu. Ha, ne oldu lan? Ha, nasılmış? Öyle yatarak beklemek. Nasıl oluyormuş bakayım. Ağzını kırdıklarım. Üf. O adamı çok kötü koymuştur ha. Allah. Çok kötü öldü herif. <laughs> Adam çok kötü öldü lan. Bunlar gene buraya mı gelecek? Hani biri geliyor. Büyük ihtimal az önce vurduğum. Carlos'cum. Niye böyle şeyler yapıyorsun Carlos? Ayıp değil mi? Ha, ayıp değil mi oğlum?
Devam. dokuz kişi kaldı abi. Benim bir kere daha uyanma şeyim var mı acaba? Her sesi aldım sanki ama. Şu an iyiyiz ya. Yerimiz de iyi. Şu uçma şeyi nasıl yapıyor acaba? Hep uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Biz onu nasıl yapacağız derken bir yerden yemeyelim de şimdi. Şuralarda vardır sanki birileri ama bakalım. Suyun zırhını fullleyince mi acaba şey yapıyor? Ha, on bir kişi kaldı. Büyük ihtimal demek ki uyanan. Gelirsen bir git. Oo, onu nereden gömdüler lan? Arkadan biri gömdü onu. Bak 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 bak. Bak, biri de buradan gidiyor. Bak şimdi. Zaten birini yakalarsam güzel olacak. Bana birini almam lazım. Güzel. Şimdi diğerine gideceğim. Böyle güzel. Adam var bence. Şimdi sanki birden bir ses çıkardı. Yeah. Çok iyiyim lan. Biraz mermi alabilir miyim? Biraz ooo, A V M var lan sende. Hayırdır oğlum sen? A V M vardı da alamayacağım şimdi, bekle. Sen de bir git. Görüşürüz. Ya oynuyor muyuz bu oyunu ya gençler? Ha? Galiba oynuyoruz bu oyunu ya. Yaparız bir şeyler işte. Fuat abi yirmi iki el birincilik gelirse süper olacak. Oo bak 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 bak. Oy. Gençler orada ne yapıyorsunuz ya? Oy bunlar benim bir killimi mi çalmış bile? Ha çalamamışlar, orada gidiyor. Şunu ben bir götüreyim.
Mermim çok az ama ya. Ne yapacağız? Oo. Arkadan da gelen var. Şuradan da gelen var. Oradan da tepeye böyle. Kanka seni bitirmem lazım. Kusura bakma. Senden birazcık alabilirsem mermi almam lazım. Oo, araba kaçık. Güzel göstersene kafanı. Adam body yedi lan. Kafayı nişan aldım, body yedi. Güzeldi ama güzel güzel. Biraz mermi bulabilirsen şuradan. Çok iyi olacak bu mermi az bana. Gerçi o iki kaldı galiba değil mi? Başka yok. Tamam, o iki şimdi seve seve gelecekler oraya. Ya da ben onlara gideyim, boşver. Hiç bekletmeyeyim adamları. Selamünaleyküm kızlar. Gençler galiba öldünüz ya. Selamun aleyküm. üç modunda yirmi dört kill iki bin yedi yüz otuz iki hasarla One Man Squad maçında birinci olduk. Bence güzel maçtı. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Öpüldünüz.